Geçiyoruz arkadaşlar. Buyurun Vedat Bey.
Sayın Başkan, değerli divan, çok kıymetli, çok kıymetli arkadaşlar. Tabii şehrimizin önemli festivalleri var. Bunlar şehre ve Türkiye'ye mal olma yolunda. Şehre zaten şehrin kabul ettiği ama son günlerde daraltılmış festivaller kamuoyundan ciddi tepkiler almaya devam ediyor. Bunlardan bir tanesi de Adana Film Festivali. Altın Koza Film Festivali ile ilgili yerel basınımızın ciddi tepkisi var. Akreditasyon uygulanması ile ilgili bu tepki meclisimizin ilk gününde bize hatırlatıldı. Biz bununla ilgili yönetimi ve Altın Koza yönetimini uyarmıştık. Dedik ki arkadaşlar, bir kentte yapılan etkinlikte o kent yaşayanları mutlu değil, o etkinliğe karşı bir tepki gösteriyorsa bu etkinliğin Türkiye'ye mal olmasında bir anlamı yok. Adana Film Festivali'nde günlük, haftalık, aylık ve internet medyasına uygulanan akreditasyon sınırlaması doğru değil arkadaşlar. Bunu bir kez daha hatırlatıyorum. Adana Altın Koza Film Festivali Yönetim Kurulu belki basın ilan kurumunun düzenlediği sınırlamayı dile getirecekler. Diyecekler ki bu şartlardan dolayı biz yerel basını destekleyemiyoruz diyebilirler ama lütfen kimse yerel medyayı, yerel basını bir dilenci gibi değerlendirmesin. Yani yerel basın bir dilenci değil. Bugün hepimizin yapmış olduğu, belki bu konuda en çok canı yananlardan bir tanesi de benim. 4 yıldır bu mecliste söylemediğimiz konu kalmadı. Adana'ya dair bahsetmediğimiz konular kalmadı. Belki de bu yerel basında en az haberi, eleştirilerden haberi çıkan bu meclistir. Ama bizim o öyle oldu diye onların hakkını öteleyeceğiz, kör bakacağız anlamına gelmez. Yerel basın Altın Koza Film Festivali'nde gerekli ilgiyi görmezse önümüzdeki ay festivalin bütün maddelerinde kime ne ödenmiş, yerel basın neden dışarı atılmışın cevabını da hep beraber paylaşacağımızı buradan belirtmek istiyorum. Lütfen yerel basını o küçücük miktarlarla ve akreditasyon sınırlamasıyla terbiye etmeye kalkmayalım. Bu kent Adana Film Festivali hepimizin basınıyla, meclis üyesiyle, sokakta yaşayan genciyle, yaşlısıyla hepimizin birlikte sahip çıkalım, birlikte mutlu olalım. Engeli kaldıralım. Rica ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz.
Buyurun Serdar Bey.
Değerli başkanım, Serdar abinin kaygısını anlıyorum. Buradan ekmek çıkmaz derken bizim böyle ekmek derdinde biz sorun çözüm noktasındayız. İdare bu noktada gerçekten çözümcül yaklaşıyorsa böyle kanunlar, yönetmelikler vesaire her konuda, yani belediyenin yönetim şeklinde biz burada karıştırmayayım diğer konular ama bu kadar hassas davranıyorlar da bu konuda bu kadar hassaslar. Dün ya da dünkü Altın Koza Film Festivali bu kentin, yani yerel basını mutsuz olur. Şehirdeki insanlar oradaki heyecanı yaşayamazsa bu etkinliklerin bir anlamı kalmayacak. Yoksa kağıt üstünde yapılmış 3-5 insanın mutlu olduğu o salon toplantılarının yapıldığı alanlara dönüşür. Biz bundan kurtaralım ve kent bu mutluluğu ortak yaşasın. Bu sorunları da konuşmayalım istiyoruz. Serdar abi lütfen burada yerel basın, Adana'nın basını ve Adana'nın yaşayanlarını konuşurken genelleme yaparak buradan size ekmek çıkmaz anlayışından da vazgeçmenizi istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet Cemal.